Günaydın. Bir cumartesi sabahından günaydın.
Günaydın.
Cumartesi sabahı dediğim bu arada saat 2'ye geliyor galiba. Cumartesi öğlenden merhaba. Bugün hava oldukça kapalı. Artık sonbahara girdiğimizi, hatta kışa yaklaştığımızı haber veren bir havaya uyandık bugün. Ama yine de çok soğuk değil, böyle 20 derece falan ortalama. Bugün Roman'la bir değişiklik yapıp brunch'a gidelim diye düşündük. Upper West Side'da bize 10 sokak falan yukarıda bir yere geldik. İsmi Good Enough to Eat. Ben de hazır bugün böyle küçük bir planla güne başlamışken bugünü vloglayayım dedim. Umarım brunch'tan sonra da bir şeyler yaparız da böyle <laughs> yarım yamalak bir gün olarak kalmaz bugün. Belki etrafta yürüyüş yapabiliriz birazcık. I don't know. Yemeklerimiz geldi sonunda. Ben baconlı waffle söyledim. Kulağa garip geliyor ama güzel bir ikili. Roman da bacon lettuce tomato sandwich söyledi. A little cocktail situation. 2 seconds.
You wanna know?
Hello, hello. Karınlar doydu. Şimdi yürüyüş yapacağız. What are you watching there? I know you're watching the game.
No. It
He is watching the game.
bug.
Öyle. Evin yakınlarında yürüyüş yapıyoruz. Küçük mağazalar falan var. Onlara gidiyoruz. Etrafa bakıyoruz. Sonrası için bir planımız yok bugün. Öyle sakin bir gün olacak gibi görünüyor.
Size daha önceki vloglarda bahsettiğim ikinci elciden iki tane kitap aldım. Bu yazarı çok seviyorum. Daha önce bir iki kitabını da okumuştum. Orada iki kitabına daha rastlayınca dedim ki ikisini de almam gerekiyor. Hello, hello. Biz yürüyüşten döndük. Eve geldik. Aslında yürüyüş beklediğim kadar uzun sürmedi. Şöyle bir yarım saati falan bulmadı. Benim ayakkabım vurdu. Roman'ın yorulduğunu iddia etti. Ki aslında bence yorulmadı. Zaten telefonundan maç izleyip duruyordu. Şimdi eve gelir gelmez de maçı açtı. Bence bir bahaneydi onunki. Ama neyse, benim ayakkabım vurdu vesaire, böyle bir modumuz düştü, enerjimiz düştü. O yüzden eve geldik. Bilmiyorum, herhalde onun maçı bitince bir dizi var yeni başladığımız, Evil diye. Onu izleyebiliriz. Netflix dizisi bu arada. Bir psikolog, bir rahip, bir de IT uzmanı adamın, yani birbirinden tamamen farklı üç kişinin olağanüstü olayları araştırması, işte bilimle açıklanabiliyor mu yoksa gerçekten hani olağanüstü bir durum mu var vesaire diye gizem çözmeleriyle geçiyor. Eğer bu tarz böyle korku, gizem türünü seviyorsanız bir bakın derim. Bence güzel. Öyle maçın bitmesini bekliyorum diziye başlamak için. Planlarda ilerledikçe, yani planlarda ilerledikçe dediğim sanki hani çok değişik bir şey yapacağız ama yine de planlarda ilerledikçe burayı da update edeceğim. Öyleyse cheers.
You saw.
Bir şey soracağım size. Şu adam bu arada Mustafa Sandal'a aşırı benzemiyor mu? Bence çok benziyor. Ramon'a söyledim, çok benzetemedi ama baksanıza. Yani Mustafa Sandal vibe'ı var kesinlikle adamda. Good morning everyone.
Grocery attire. Günaydın, günaydın. Market alışverişine gitmek üzere yola çıkıyoruz şu anda. Yola çıkmıyoruz aslında ama.
Şu anda. Şu anda.
Neden evde maskeyle konuşuyorum? Neyse, günaydın herkese. Günaydın dediğim saat 12'yi geçiyor. Dün akşam pek bir şey yapmadık açıkçası. Size söylediğim gibi dizi izleyip bir şeyler atıştırıp uyuduk. Dizi izleyip bir şeyler atıştırıp dediğim de gerçi bir 6 bölüm falan binge watching şeklinde izleyip Evil diye bahsettiğim o diziyi bitirdik. Her neyse, bugün için de aslında planımız gidip böyle bir hani 1-2 haftalık bir market alışverişi yapmaktı. Ama biraz üşendik açıkçası ve acıktık artık saat 12 olduğu için. O yüzden gidip böyle küçük bir market alışverişi yapıp fırından diyeyim, fırından <laughs> bir şeyler alıp eve gelip kahvaltı hazırlayacağız. Daha sonra da önceki vloglardan gördüğünüz arkadaşlarımız Joss ve Alice, onlara davetliyiz bugün için. Yani davetliyiz dediğim öyle büyük bir şey değil de.
I was looking for my phone for...
It's your phone, I'm sorry. Yarasın.
Do you want some?
No thanks, I don't consume alcohol in the morning. Pure rakı.
No, I almost have rakı, but I only have the water part. I don't have the rakı.
Thanks for explanation. I thought I got married to an alcoholic.
Rakı. Oh.
Dediğim gibi bugün saat 3 gibi Alice ve Joss'lara gideceğiz. Onların evinde böyle bir kutu oyunu oynamalı bir öğleden sonra, pazar öğleden sonrası geçireceğiz. Öyle şimdiki planımız. O zaman güne başlayalım artık biz açlıktan ölmeden. My franchise with his baguette. No, it's sushi.
Hello, hello. Biz sonunda evden çıkabildik. Sanırım saat 3 oldu bile bu arada. Birazcık geç gidiyoruz söylediğimiz saatten. Ama gitmek ve gitmemek arasında bayağı çeliştik. Yani hava şu an 8 derece. Bayağı bildiğin kış geldi bugün New York'a. Ve evde kaloriferler çalışmaya başladı. Böyle yemek yeme sonrası bir yorgunluk çöktü bize vesaire derken gitmesek mi diye çok düşündük. Ama sonra kendimizi zorlamaya <laughs> karar verdik. Şimdi metroya yürüyoruz. Geldik hatta. Şöyle bir 30-40 dakika falan sürüyor buradan Brooklyn'e gitmek. Brooklyn'de yaşıyorlar. Ben maskemi takayım tekrar.
Stand clear of the closing doors, please.
Bonjour.
You may win.
If I
Since we are six.
Way because the first higher in the set wins.
Yeah.
Maxime. Alice.
So Just is winning again?
Yeah. But you are all losing at the same time, huh?
Yeah. Bengi 230.
Wow.
Am I winning?
I think you won.
I think you won, yeah.
180, 220. Bengi wins with 230.
Yay! Beginner's luck!
We had two-way tie at 220.
I won!
All right, good game.
Yeah.
Thank you, thank you.
Are we doing a drink?
Oof.
Oh, sorry.
Où ça?
All in?
40, 40, 40, 40.
40?
Yeah, I like all in.
Okay.
Anybody want some shawarma?
It's true.
It's 96.
If you want, I can write 96 on this paper.
Roman is winning.
Grazie.
Okay. Pirate 2.
Oh, come on.
Pirate.
I have one.
Jack.
Oh, Yeah, Jack.
Jack.
And Grace.
For sure.
Octopus, maybe.
Yeah, there was this guy with...
Oh.
I think Jack for sure. Let's touch it.
Jack, yeah.
Yay.
Maybe.
I want to say octopus.
Yeah, me too.
Yeah, let's go. Octopus.
You guys are, you're very good.
Yay!
Yeah, you have to. You have to say something.
But I can say to the Like USA is a word or not?
What do you want to say? What?
Yeah, USA.
Yeah, it's a word.
Yeah.
I started with girl on girl.
Huh? Girl?
What?
Girl
Girl on girl.
Oh, okay.
Hey.
You have to.
I drew this.
Oh, nice titties.
Nice, nice.
Girl on girl. And I gave it to just two girls with big boobs and maybe penis.
Okay, can you show the picture again?
Comment est-ce que je dessine ça, putain?
I mean, can you show the picture again? And now tell me there is no penises.
Oh my god.
Tell me that.
Man, where is the penis?
There.
Oh yeah.
What is that?
Oh yeah!
Yeah.
Oh yeah! <laughs>
It's penises, man.
It's my bad.
Oh my god.
I tried to do
Yeah.
Maybe I said maybe,
vagina here.
Maybe, yeah, maybe.
maybe. Really, I don't know what that is, but
Okay. And then it's <laughs> two.
Oh my god.
<laughs> Nice, that's great.
This one is too good.
That's great.
Is it for now the best
Yeah.
Great.
drawing?
That's great.
I love the question mark here.
Yeah, that's great.
Like, yeah, it's maybe, yeah.
Because it's maybe.
Oh, I think
Because it's maybe penises.
I love it.
Attends, attends, you skipped the page.
It's the best drawing, I guess.
Same.
Same-sex person.
Same sex person.
Okay.
Yeah.
<laughs> yes.
Oh!
Oh,
Okay.
I remember what I put.
it's so cute.
Okay.
Attends, mais c'est des triangles.
But what is that? I.
What the...
This is penises, I guess.
C'est des
Same.
Yeah, it seems like they are in love.
triangles, mec.
Yeah. I put mutual.
<laughs> Oh, nice, nice, nice.
Ah, wholesome.
Attends, I mean, you wrote that?
No, I
No,
You wrote that?
wrote that.
she was like, and I drove this.
That's wholesome. Very wholesome.
Yeah! We all love to jack together, yeah!
Love.
So it started with girls and it ends with boys.
J'ai hâte de voir c'est quoi le dernier mot.
Yes.
Yeah.
Because it's easier to show boys.
Yeah.
Okay, let's go.
Homosexual.
So it went from girl on girl to homosexuals.
Wait, what?
Sing, girl, sing.
To mouth.
Oui.
How do you do this?
So it's an ass and it goes to a direction. <laughs>
Which is the face in the sky? Like to God.
Wait, what was the word?
No, in fact, it's
It's a mouth.
Ask the mouth, ask the mouth.
giving birth to God.
Ass to mouth. Okay. And so how did you understand this?
Oh, fuck.
<laughs>
A flying?
I remember my drawing.
Bitch.
Bitch.
Why flying bitch?
Because
Where's the link?
Why? Why am I?
Like, how is this face?
There's an ass in a mouth and a flying, it comes a flying bitch.
A bitch.
Okay.
That's so good. How
Yeah, but okay. A flying bitch <laughs> becomes a dog.
Oh, damn! I tried to do the same!
wow, bitches are so cute in your world.
You will see later. Oh, damn!
How is that a flying bitch?
Because the dog is the bitch.
It's a flying bitch.
It's a flying dog.
Yes.
No, it's a bitch.
Because you call the female bitch.
The female of dog is bitch.
I thought about this. I looked at this.
What?
It was mine to look at, and I was
Ah!
Yeah.
like, should I
J'en chier.
Okay, so what did Bengi write for
put a bitch?
Yeah.
this?
Flying dog.
And dog.
Flying dog.
Oui, okay.
And then
And then
a flying dog.
why?
What the fuck is this?
Okay, I got to explain this one because, okay, to understand that this thing is flying, I got to put him like in the sky.
What? Because somebody has four people too.
No, I put some dots to understand it doesn't matter.
Oh no.
Oh, okay, now I remember.
And
And so <laughs> four guys after a beaver. <laughs> But it explains. Because then four guys after a beaver, I decided. <laughs>
it's so close for mine.
Nice. And then the translation, a flying sexy rabbit giving me a
Sexy rab.
Haircut. Haircut?
A hard on.
hug.
Hard.
Hard on.
Oh my god, this one was the
Really? <laughs>
That's
funniest.
It was the guys.
the greatest one.
Yeah. This is the winner.
Maxime.
Congrats.
Bravo!
I'm trying.
One thing quickie.
They try to do like something for Halloween.
That's a very sad decoration.
Yeah.
You are vlogging.
To do like the same thing as the guy here. Like, I take care of you, you take care of me.
I take the best shot of you, babe.
Manhattan'a geri döndük. Şu an saat 9.30-10'a geliyor galiba. Hafif yağmur yağmaya başladı ve çok açız.
30 minutes on this car, and now I'm looking.
Update. Biz eve geri geldik ve yiyecek bir şeyler aldık gelirken.
Who is this guy again?
Roman, how was your night?
I'm hungry.
He's hungry. He doesn't want to talk. Okay, Roman konuşmak için çok aç şu anda.
Küçük küçük.
Anyways, şöyle Office izleyip, yemek yiyip uyuyacağız.
Küçük.
Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Did you do anything yet?